Kıymetli arkadaşlar, son zamanlarda e, yağmacıların ya da yağmacı olduğu iddia edilen insanların e, dayak yeme görüntüleri, <clears throat> dövülme görüntülerini e, sosyal medyada izliyorum. Hatta bir tanesi de kulak kesme görüntüsüydü. Şimdi e, bunu yapanların ve paylaşanların e, kaygısını anlıyorum. Yağmacıları engellemek ve burada devlet var, devletin gücü hala var demek istiyorlar. Ancak kamu görevlisi E, suç işlemez, suç işlediği zaman da bunu paylaşmaz. E, yapılan bu iş aslında hukuka uygun değil. Kamu görevlileri bunu yapsa dahi kızgınlıkla, öfkeyle böyle bir şeyi video alıp paylaşmaması lazım. Çünkü e, bu bazıları tarafından e, yanlış manipüle edilebilir, kullanılabilir. E, bu halkı birbirine sokabilecek bir şey olabilir. Örneğin özellikle Suriyelilerle alakalı dövme görüntüleri paylaşılıyor. Ee, şimdi e, birileri de kalkıyor, işte Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar ya da işte bizim halkımız da e, sahaya indi, yağmacılara dersini verecek deyip yabancılara, Suriyelilere saldırabilir. Ya da e, bu ciddi karışıklıklara sebebiyet verir. E, bunun olmasını engellemek için bu tip paylaşımları e, yapmamalıyız. Şimdi e, yani Suriyeliler evet e, doğru bir şekilde Türkiye'ye geldiler mi? Bu tartışılır. Ama şu anda Türkiye'nin bir gerçeği var. Suriyeliler Türkiye'de yaşıyor. Eğer birileri e, Türkiye'de olan yabancılarla e, Türk insanını birbirine sokmaya kalkarsa, onları düşman gibi gösterirse e, bu e, depremden daha büyük bir felaket olabilir. Evet, deprem felakettir. Büyük de bir felaket oldu. Ama bir de şunu düşünün. E, bu yağmaları e, Suriyeliler yapıyor deyip genelleme yaparak bir kısım insanın e, bulundukları yerdeki Suriyelilere kötü davranması, saldırması, onların da karşılık vermesi halinde neler olabilir? E, diğer bir tehlike şudur. Şimdi bu konudaki üzüntü ve öfke ya da kızgınlıkla bazı kamu görevlileri herkese aynı şeyi yap- yapması doğru değil. Yani e, bazıları yakalanıyor e, ama belki de o suçu işlemiş değiller. Yağma suçunu işlemiş değiller. Yani yağma suçunu işlemiş olmak için bunu ticari bir amaçla, bunu kar amacıyla, satmak amacıyla yapmış olması lazım. Şimdi e, yardım her zaman her yere aynı şekilde gelmeyebiliyor. İnsanların acil bir ihtiyacı olabiliyor. E, yani su ihtiyacı olabiliyor, ani acil yiyecek ihtiyacı, battaniye ihtiyacı olabiliyor. E, şimdi böyle bir acil ihtiyacı olan insan e, belki yakınında açıkta olan ya da yıkılmış bina içerisinde olan bir şeyi e, bir battaniye alıp üzerine alabilir ya da bulduğu yiyeceği yiyebilir. E, Türk Ceza Kanunu'nun yirmi beşinci maddesi var. yirmi beşinci maddesinin ikinci fıkrasında diyor ki, E, gerek kendisine gerek başkasına ait bir hakka yönelik olup bilerek neden olmadığı ve başka surette korumak, korunmak olanağı bulunmayan ağır ve muhakkak bir tehlikeden kurtulmak veya başkasını kurtarmak zorunluluğu ile tehlikenin ağırlığı ile konu ve kullanılan vasıta arasında orantı bulunmak koşulu ile işlenen fiillerden dolayı, ceza e, fiillerinden dolayı e, ceza alınmaz diyor, ceza verilmez diyor. Yani bu şu anlama geliyor. Sen susuzsun, suyun kalmamış, ee, sana yardım gelmemiş, sen bir şekilde unutulmuş olabilirsin. Yani bakın, e, devletimiz tabii iş başında, e, ya, güzel yardımlar yapılıyor ve bu tek merkezden yapılmaya çalışılıyor. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Tek merkezden olması aynı zamanda e, bazı yardımları geciktirebiliyor. Yani kontrol ve güvenliği sağlamak isterken hızdan kaybedilebiliyor. Ve ani ihtiyacı olan insanlar söz konusu olabiliyor. Bu insanlar ticari amaçlı olmamak kaydıyla, kar amacı olmamak kaydıyla içecek su, bir parça yiyecek, bir üzerine örtecek battaniye bir yerden alabilir. Ha, bu normal koşullarda suç olur ama e, böyle bir koşulda e, suç olmayabilir. E, tabii koşula göre mahkemenin karar vereceği bir şeydir. İşte burada e, kolluk kuvvetleri yargıç durumuna gelmemeli. Eğer bir suç, diyelim ki birisinin bir yerden bir şey alırken yakaladı. E, bunu kalkıp orada dövüp linç edip e, ağız burun dağıtıp kulağının bilmem neyini kesip bırakmamalı. Öyle bir şey olmamalı. Alırsın. E, evet, emniyete götürürsün ya da belli bir yere e, şey yaparsın. E, bunun e, cezası yargıya aittir. Ya da bunu sorgularsın. E şimdi mesela bir mahallede oturuyorsun. Diyelim ki yani deprem bulunduğunuz yerde oldu. E, yani o kolluk kuvvetinin ya da bizim başımıza geldi. Her şey yıkıldı. E, yardım mesela belki birkaç gün geç gelebilir. Yollar tıkandığı için ve yardım bölgelerinde de böyle bir sıkıntının olduğu söyleniyor. E, birkaç gün boyunca bu insanlar su içmeyecek mi? Bu insanlar bir şey yemeyecek mi? E, ama tabii şu da doğru değil. Yani şimdi e, bazılarının yaptığı gibi gidip de e, cümül cemaat e, yiyecek yardımlarını yağmalamak, böyle e, avuç avuç efendime söyleyeyim toptan götürmek doğru değil. Böyle bir şey doğru değil ama bunun yargıcı da kolluk kuvvetleri değil. Bugün siz bu şekilde bir hata yaparsanız, siz hukuku çiğnerseniz vatandaş neler yapmaz? Yani imam cemaat meselesi var ya. Yani e, ben baktım ki sosyal medyaya baştan, başlangıçta tabii biraz insanın e, ciğeri eriyor, yani yüreği eriyor. Ya diyorsun, yağmacılara o kadar kızgınsın ki hoş görüyorsun bu şeyi, e, yapılan şiddete. Ama sonra bakıyorum ki birileri de ke- kendine vazife çıkartmış, vatandaştan bazıları da e, kalkıyor, efendime söyleyeyim, e, şey yapıyor.
e, gidip de e, birilerini, hırsızları yakalayıp ya da hırsız olduğunu zannettiği insanları yakalayıp dövmeye kalkıyor. E şimdi burada çok mağdur ya da çok fazla yanlış insan e, dövülebilir. Ya da insanlara iftira atılabilir böyle bir şeyle. Bu e, ne derler buna? E, yani yargısız infazla e, birçok masum insan da gidebilir. Adam öfkelendiği, kızdığı birilerine e, gidip de güzelce bir dövebilir. Ondan sonra da bu yağmacıydı diyebilir. Nereden belli yağmacı oldu? Kolluk kuvvetinin güç kullanma hakkı vardır. Ama bu güç kullanma yetkisini e, zaruret miktarında engellem, ya kullanması gerekir. Yani diyelim ki yağmacı gerçekten baktı arabayı yığmış oraya, e, alıyor toptan bir şeyleri. Bu yağma. E, yani adam bir tane su almıyor, bir tane oradan ekmek almıyor, bir battaniye alıp üzerine atmıyor. Ama gidip de oradan e, yığmış arabaları, birkaç e, kişi gelmiş böyle avuç avuç alıyorlar. Hatta böyle bir şeyde karşılaştı. E, bu durumda e, kolluk kuvveti ne yapar? E, buna engel olmaya çalışır. Eğer e, sözle, ihtarla engel olamıyorsa şiddet kullanır. Ama karakoldu, karakola çektiğin adamı dövmen suçtur. E, bunu hani yapmazsın, yapılmaz demiyorum bak böyle bir şey. E, yani e, efendime söyleyeyim, öfkeye kapılırsın, kızgınlığa kapılırsın, ani bir öfkeyle yaparsın. Ama bunu videoya çekip paylaşırsan, hukuku çiğnediğini açıkça gösterirsen, e, yani halk daha kötüsünü yapmaya kalkar. İşte bu yüzden e, bu tip görüntüler engellenmesi lazım. Yani birilerinin kamu görevlileri, birilerinin gazına gelip de işte birileri kalkıyor, işte devlet orada müdahale etmiyor yağmacılara falan gibi bazı iftiralara e, itibar edip de gaza gelip de böyle şeyler yapmamalı. Çünkü daha sonra bir de bakmışsınız ki iç karışıklık çıkmış. Yani birileri Suriyelilere girişmiş, e, Suriyeliler de onlara girişmiş. Ondan sonra birileri birilerini yağmacı gibi görmeye başlamış, kavga etmeye başlamış, karışıklık çıkmaya başlamış. Önünü alamazsınız bu işin. O yüzden yapılması gereken şey şu. E, mümkün olduğu kadar yardımları hızlandırarak e, insanların kendi ihtiyacını kendi görmesine engel olmaya çalışmak lazım. Her mahallede e, bir yardım e, şeyi yapmak lazım. E, sistemi oluşturmak lazım. Çünkü e, şöyle şikayetler de geliyor. Yani mesela e, AFAD'dan deniyor ki bize çadıra ihtiyacımız var. Hava soğuk, buz gibi. Yani hipotermi geçirmek için birkaç saat yeter burada. E, AFAD diyor ki gelin siz alın diyorlar. E, çünkü burada e, yani buradan yiyeceği de dağıtıyoruz. Çadır, çadır da buradan alıyoruz. Biz oraya gelemeyiz diyor mesela. Bunu yaşamış olan insanlar var. E, adam da diyor ki benim arabam yok diyor. O mesafe uzak, uzak, uzak mesafe. Ben oraya gelirken ateşin başından birazcık ayrılsam donarım diyor.
E şimdi bu, bu insan ne yapsın? Yani burada bir denge gözetilmesi lazım. Evet, yardımlarda bazı aksilik, aksilikler olabilir. E, vatandaş bundan dolayı isyan etmemeli ya da bazı siyasiler bunu kullanıp da e, yani hükümet hiçbir şey yapamıyor, devlet hiçbir şey yapamıyor gibi ver yansınlar e, etmemeli. E, bunu kullanmamalı ama e, şimdi ya, bu yardımlarda bir eksiklik, sıkıntı da olabiliyor. Bunun da mükemmel şekilde yapıl- yapılamayabiliyor. E, bu e, efendim e, koordinasyon sorunundan kaynaklandığı gibi yolların tıkalı olması fiziksel imkansızlıklardan da kaynaklanıyor olabilir. E, sen bu tip görüntüleri yayınlarsan e, yani orada su ihtiyacını gören birisi yanlış anlayabilir. Öfke, kızgınlık zaten had e, şeyde, e, had safhada. Birisi de kalkıp da e, vatandaş da kalkıp e, kendi hakkını ya da böyle bir e, şeyi kendisi sağlamaya çalışabilir. Yani asayişi kendisi sağlamaya çalışabilir ve e, daha kötü sonuçlar meydana gelir. Bu sefer polis yetiştiremezsiniz, asker yetiştiremezsiniz böyle şeylere. Ee, yani bu yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Yani yapılan paylaşımlarda ondan sonra böyle videoları paylaşmak çok tehlikeli sonuçlar meydana getirebilir. Ee, yani şimdi biliyorsunuz bazı anlaşmalar var. Bir de bakmışsınız Türkiye'de karışıklık çıkmış. Deprem olmayan bölgelerde de ondan sonra yabancı güçler bize yardım için gelmiş. Amerika kapımıza çalmış. Demiş ki bizim aramızda sözleşme var, sizin içinizde kargaşa var. Biz size yardıma geldik demiş. Bizi kurtarmaya gelmişler. Ee, yani şimdi yani bir bizi zaafa uğratabilecek olan şeylerden çekinmek lazım. Yani kaş yapayım derken göz çıkartmamak lazım. Ee, bu konu önemli. Ee, ve ben şunu görüyorum. Ee, işte haydi vatandaş yağmacıları engellemek için e, şeye diye e, insanları kışkırtanlar görüyorum. Ee, işte Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar, hadi arkadaşlarımız e, işte cemaat yürüyün yağmacılara derslerini verelim falan diye. Aa, böyle bir şey olmaya başladığı zaman artık devlet otoritesi sarsılır, iş çığırından çıkar. Ee, yani yalnızca deprem bölgesiyle değil, diğer yerlere de uğraşmanız gerekir. Sadece depremde ihtiyacı olan insanlarla değil, yağmacılarla değil, vatandaşla da uğraşmanız gerekir. O yüzden hukuka aykırı işler yapılmamalı. Ha, hasbelkader öfkeyle, kızgınlıkla yaptın, paylaşılmamalı bunlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah bu felaketi de atlatacağız. Ee, Türk milleti büyük bir millet, ee, devletimiz güçlü. Bunları aşacağız. Ee, İnşallah her şey yoluna girecek. Yeter ki e, öfkeyle, kızgınlıkla, panikle hareket etmeyelim. Suhulette, sakinlikle, duayla, e, güvenle hareket edelim. Hepinize iyi günler diliyorum.